Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün chill bir yayınla bin dokuz yüz doksan dokuz yılından size selam veriyorum. Şimdi bu oyun bin dokuz yüz doksan dokuz yılındaki Unreal Tournament oyunu. Hikaye mikaye değil. Sadece, e, pratik modda takılacağız. E, uzayda. Şu şekilde uzaydayız. E, yer çekimi ona göre hafif ve silahlar, e, patlayıcılar falan var. Sadece düşmanları katledip öldüreceğiz. Bunun sınırı da sanırım ya yüz kişiyi katledince ya da üç yüz kişiyi, tam bilmiyorum. Oyun bitiyor. Bakacağız. Ee, güzel senaryolar, e, güzel silahlar bulacağız. Buralarda e, sniperlarımız falan var. Kafadan tek atıyor. Ama tabii ki de bin dokuz yüz doksan dokuz yılına ait bir oyun olduğu için, e, grafikler, e, oyunun çevresi, dokular, silahlar, düşmanlar, yapay zeka ona göre. Ama bence, e, benim şahsi görüşüm en çok zevk aldığım oyunlardan biridir. Fazla uzatmaya gerek yok. Hemen başlayalım ve adamları katledelim. Biz kırmızı takımız. Bu silah, e, şey atıyor. Headshot atıyor ama gördüğünüz gibi headshot atmaya çalıştım. Bu bölümün en sevdiğim yanı, e, normalde bu kadar zıplayamıyorsunuz. Şey olması, yer çekiminin az olduğu için çok yükseğe zıplıyor olabilmeniz. Elime taramalıyı aldım. Bilmiyorum bu zaman da Friendly Fire var mıydı ama kestik adamı. Adam bizim kafamıza bomba attı. Uzay boşluğunda öldü eleman. Neyse devam edelim. Şunu alalım. Ya şu silah çok güzel bir silah ama kullanımı aşırı zor. Ve sekip kendinizi de, e, dar alanda kullandığınız zaman kendinizi de öldürebilirsiniz, yani zarar verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Oğlum ölme la. Boşa ben öldüreyim bari seni. Zırhımızı alalım. Sniper almak istiyorum. Sniper var aşağıda. Ama o ne çok şey var. Aha. Heh, şu sniper tek atıyor ya. Çok hoşuma gidiyor. yirmi yedi mermisi var. Şimdi bakalım. Tek atamadık. Oğlum ne kadar kötüyüz ya. Vallahi ne kadar kötüyüz ya.
Burada lazer silahı da var. Bunlar da çok güzel. Herkesi temizledim. Of. Ulan kaç kişi arasından vurdum. Güzeldi. Füze bulabilirsem füzeyi almak istiyorum. Anam durun lan. Karambole gittik. Çok güzel. Burada bir aha. Tam mermi yeniledik. Çok güzel oldu. Oğlum ne kadar kötüyüz ya. Bu silah da hoşuma gidiyor. Silahın iki atış modu var. Birincisi bu, birincisi bu. Pardon, <laughs> birincisi bu, ikincisi bu. Yakın çok güzel bir silah. Benim hoşuma gidiyor. Baksana ya. Çok ana öldük mü lan? Evet, öldük. <laughs> Zaten boşluğa düşerek ölüyoruz yani. Yapay zekanın bizi öldürmesi pek olası değil de. Oğlum bir dur lan. Oo, biri sıkıyor. Bu silahı almak istiyorum. Ah be, niye bana salmadın? Neyse, silahın çıkmasını beklemeyelim. Bizi gidelim. Bu da tek atıyor nasıl olsa. E şurada bir yerde füze vardı. Büyük füze. Burada değil. Orada adam mı vardı, bana mı öyle geldi? Bir bakalım. Burada da değil. Burada, aha burada. Şu direkt multi kill falan atıyor yani. Dur bir dakika. Heh. Buraya bir sallayalım. Güzel oldu. Onu mesela böyle dört sekiz on kişi bir arada olacak, bir koyacaksın. Direkt on kili birden cepte. Görünmezlik hiçbir işe yaramıyor. Şurada füze var. Füze de çok güzel. Ee, tek atmıyor. Ama onun da atış modları var. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört. Ah, fazla saydık lan. iki tane attı. Bunun en güzel tarafı atlarken atış yapabiliyorsunuz bununla. Füze sonradan gittiği için. Şöyle birini görürsem bir deneyeceğim. Bu adamlar nerede? Aha şurada. Mesela. Bu adam bir de bak takip de ediyor da. Lan. Oo, az kalsın kendimi öldürüyordum. Ya bu şey kötü yanı Bir de şöyle atıyor. Gördüğünüz gibi. Ne atalım? Ne atalım? Atla lan. Bak şimdi. Takip et. Kendimize zarar veriyoruz o sıkıntı. Burada bayağı elemanları kesmişler. Kardeşim. Burayı da ooo fena kaçırdık. Ama ölmedi. on canı falan kaldı. Şimdi öldü. Lazer silahı istiyorum. Lazer silahı bir türlü denk gelmiyor ya. Bak şimdi. Bu bir. Bu iki. Şurada birini gördüm. Ona da vurdum da ölmedi. Şöyle dönerek bir atış yapabilir miyim buna? Yapamadım. Zınk. İyi. Can almama gerek yok. Bununla şöyle bir şey var. Bunu ee, Half-Life'da mı yapıyorlardı ya? Şöyle bunda kendine zarar veriyorsun ama sıkıntı orada. <laughs> Böyle atalım. Yetmiyor hasar. Yakına atmamız gerek. Şöyle. Lan o bizim <laughs> adammış. Arada bizim elemanlara da sallıyoruz ama. Takip et. Oo, havada vurdum. O yemedi. İyi. Arada bir tane aldık. üç beş tane salladık ama. Neyse. Bak, bilemedik. Şimdi şu elemana hem havadayken vururum belki ama vuramadım ya. Şimdi kafadan tek atan silahı aldık. Önümüze gelene vuracağız yani şöyle. Ama elemanlar nerede? Hep benim olmadığım yerde bu elemanlar ya. E şu lazer silahını alsaydım o da güzeldi. Oo bak ben bunu ben bunu şey yapmıyordum ha, bak şimdi bak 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 bak. Şey deneyeceğim. Hop. <laughs> Kardeşim bu iyiymiş ya. Zınk. Vallahi iyiymiş bu. Bak şimdi ben buraya atladım. Zınk. Neredeyim? Buradayım. Oo çok iyi. Şimdi nereye atalım? Nereye atalım? Şuraya atalım. Şurada bir iki kişi var gibi. Oo, beş kişi birden öldürdük. <laughs> Bu iyiydi. Ya bahsettiğim konu buydu.
Şimdi bir sabit adam bulsam dört beş tane bu var mıydı acaba önceden de, ben hatırlamıyorum ya. Ha, şu da var. Şimdi bak bunu sallıyorsunuz. Yok olmadı. Böyle alan hasarı veriyor da ya çok gereksiz bir silah geliyor bu bana yani. Yani bu cırt. Bu olmaz. Onun yerine ben oraya iki füze sallasaydım şu an hepsini ölmüştü mesela. Gördüğünüz gibi koşu yoluna kafasına füzeyi salladım. Bunların hepsi bizim mi ya? O kadar bir arada durmayın arkadaşlar. Burada bir eleman var. Burada da bir eleman var. Şimdi dönerek şuna, kaybolmuş adam oradan. Burada var biri. O, ateş edemedim. Tamamdır. Bunu da aldık. Böyle uçalım yukarı. Dur, biri bize ateş ediyor. Zınk. Kanka. Alamazsan bakayım. Yok. Oo bak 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 adamı takip ediyor. Ulan var ya. İyi takip etti bu arada. Hiç beklemiyordum o kadar takip edeceğini. İki tane bomba orayı temizler. Ama ben aşağı iniyorum. Aşağıda birkaç adam var. Taramalıyı çektim. Çok güzel. Oğlum şu şey silahı bana niye gelmiyor ya? Lazer silahı istiyorum ben ya. Oha. Kardeşim neyle sıkıyorsun? Lazer silahını bir denk getiremedik. Onunla oynaması çok eğlenceli yani. Böyle taramalıyla da girdik de. Aha adam sıkıyor vallahi bize. Tamam şimdi o silahını alacağım ben. Dur biri daha sıkıyor. Şurada mı? Bunlar... O mermi bitti. Oğlum beni bir rahat bırakın lan.
Ha, tam geldi geldi kral. Kral geldi. Dur az az bir. Oğlum niye ölmedi lan o? Easy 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 easy. Tamam. Onun ateş ettikçe adam böyle geri geri şey yapıyor. Hani yüzde yüz hani böyle füze gibi bir hasarı yok ama güzel atış şeyini falan da seviyorum böyle, mermiler arkadan geliyor böyle. Bakalım şimdi uzak. Ulan gene bir şey attılar, sıçradık ya. Bir gidelim bir göre. Hop, burada birileri var. Buradan mermileri alalım. Çok güzel. Neredeyse fullledik. Ne hareketli bir şeysin sen öyle ya. Ah, iyi sıçrayamadık. Şimdi ne kullanmadım? He, şundan bu silahtan iki tane alınca iki tane sıkıyor. Bu güzel bak. Bunu gösterdik. Bunu zaten oynuyoruz. Bununla da oynadık. Tak kafasına. Ya tabii bayağıdır oynamıyordum. Oynadıkça eller ısınıyor da işte doksan dokuz yılındaki bir oyunun, yani oyuna eller ne kadar ısınabilirse o kadar ısınıyor yani. Şu şekil. Ama küçükken deli gibi oynardık yani. Bunda mesela şey, küçükken şey vardı. Alt tuşuyla bunda mesela ateş edebiliyorsun. E, abimle böyle oynarken abi sen işte yönlendir ben ateş edeyim alt tuşuyla deyip böyle güzel zamanlarımız olmuştu yani. Sene iki bin yedi iki bin sekiz. Ne oğlum? Girmeyin sağa sola. Füze atıyorlar. Bunların şeyiyle savruluyoruz. Hop. Bunlar da birden canlanıyor.
Biraz fazla headshot attık ya. Kaç tane daha headshot atayım da bu silahı değiştireceğim ya. Tamam, son bir headshot daha. Son bir headshot gelir mi? Buradan gelmez. Geldi. Yapay zekaya bak abi. Ha, şununla oynamadık. Bir başlarda oynadık ama biraz oynayalım bununla. Gördüğünüz gibi headshot'ı koyuyorum. yüz öldürmeye ulaştık. Bizim eleman bu. Güzel, zevkli bir oyun. Chill bir oyun. Hani amaç gütmediğimiz, şeyimizin olmadığı, sadece işte eğlenmelik oynadığımız bir oyun. Güzeldi. Tekrar e, oynatmaya attı. Ama ben burada sonlandıracağım tabii. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.